Ne oldu?
Vuruldum.
Kim? Nasıl? Oktay mı?
Bir şey yok. Zamanımız da yok. Hadi acele et.
Sen nereden biliyorsun Oktay'ın yerini?
Kaçış planını biliyorum. Daha önce beni de dahil etmeye çalışmıştı da.
Beliz, seni bu halde tehlikeye atmak hiç hoşuma gitmiyor.
Bu kadar centilmen olma. Benim içim yanıyor. Tek çözümü de Oktay'ı ellerimle öldürmek.
Karışmayacaksın orada hiçbir şeye, söz ver.
İntikamımı sana bırakmam Savaş.
Beliz, niye aradın o zaman beni?
Onun öldüğünü görmeyi hak ediyorsun da o yüzden. Onun bu dünyada en nefret ettiği insan sensin. En korktuğu da. Dikkatini dağıtacaksın.
Olmaz.
Çevre yolundan gir.
Nasıl bir kesim olsun Meryem? Nasıl bir şey istiyorsun?
Yani ben öyle pek anlamam aslında ama.
Balık da yakışır, prenses de yakışır. Hepsi yakışır aslında.
A kesim?
A kesim sade olur. Ama şık da olabilir.
Yani ben öyle çok gösterişli bir şey istemiyorum aslında.
Meryemciğim, gelinlikte o model istemem, bu model istemem olmaz. Giyeceksin, bakacaksın. Hangisi yakışıyorsa onu alacaksın.
Hiç belli olmaz.
Aynen. Piyango gibi mesela. Işıltılı bir şey istersin, sade bir şey yakışır. Kuyruklu, böyle işlemeli bir şey istersin, düz saten yakışır. Belli olmaz, deneyip bakman lazım.
Evet, yani deneyeyim o zaman.
Şuna da bir bakayım ben. Ercü, ben 20 küsür falan denemiştim herhalde değil mi?
32 tane canım. Tam 32 tane denedim. Kızlara sor, hepsi hatırlarlar. Ah kara çarşamba. Nasıl bir gündü o gün? İnanamazsınız. Ama bunların hepsini denememiz lazım bizim. Çünkü hepsi çok güzel.
Aynen, şurada bir balık vardı, onu deneyeyim. Onu vereyim sana. Ah, bu çok yakışır bak. Meryem.
Deneyeyim o zaman ben bunları.
Tamam, bunu da dene. Hadi bakalım. Giyinince seslen ama biz bu arada bir iki model daha bakalım. Tamam mı Meryem?
Tamam.
Çevre yoluna dönüyor.
Tamam. Ne yapıyor lan bu? Manyak mıdır nedir? Ulan sen bizi takip mi ediyorsun? Dursana lan! Seni var ya.
O mu arıyor? Hoparlöre ver bakayım. Ulan ben senin var ya. Ne arıyorsun lan? Belanı mı arıyorsun?
Burcu, sözümü tutuyorum. Yarım saatimiz var. Beni takip edin.
İnanmıyorum sana.
Ne attı o? Kim bu? Ne sözü dedi? Ne dedi o? Burcu bu herifle ne alakan var?
Sen onu takip et.
Burcu ne sözü dedim sana?
Bizi Sadık'a götürüyor. Sen savaşa git. Ben Kaan'la devam ederim.
Söyle Güçlü.
Abi bu Kaan Sadık'ın yerini bulmuş. Burcu da yanımda şimdi.
Tamam oğlum gitsene, beni niye arıyorsun? Ha, nikaha sağ salim geleceksiniz, o ayrı tabii.
Asıl sen kendine dikkat edeceksin. Bak abi benim içim hiç rahat değil.
Yapma Güçlü, bir şey yok. Konuşuyoruz işte Beliz'le. Ortada bir şey yok, merak etme.
O şerefsizin yerini bulmadın değil mi? Bak abi bensiz gitmeyeceksin.
Oğlum öğrensem aramam mı? Hadi bak işine sen. Mukayyet olun birbirinize.
Tamam.
Tamam mı hadi.
Telefonda ne sözünden bahsetti bu herif? Ne zaman söz verdi sana? O çiçeklerden önce belli.
Sonra.
Ne sonra ya? Ne sonra? Salak mı var senin karşında? O evde baş başa kaldığınız an değil mi? Bizim sana güvenip dışarı çıktığımız zaman.
Anlamışsın işte tamam.
Tamam olayları anlıyorum. Ben seni anlayamıyorum ki zaten. Kendini yaralatıp o herifin gitmesine izin verdin öyle mi?
Öyle, öyle hadi Güçlü.
Kahretsin.
Bak ben sana bugünün geleceğini söyledim. Geleceksen gel ya da in arabadan.
Sen ineceksin. İn arabadan.
Saçmalama Güçlü. Güçlü saçmalama.
İn aşağı. Gel gel.
Güçlü burada taksi falan yoktur. Kaan'ın arabasıyla mı gideceğim?
Tamam burada kalacaksın.
Güçlü. Peşini bırakmam. İntikam benim intikamım.
İntikam senin olabilir. Sen de benimsin.
Bakalım olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Tülin. Babam gelebilecek mi? Yani Burcu falan da var.
Görünmeden bir şekil gelecek işte.
Meryem'e söylesek mi?
Ay yok sakın sakın. Yeni geline ne diyeceğiz? Kaçak adamı saklayan aileyiz biz diyeceğiz öyle mi? Bizi böyle mi tanısın?
Yani bugüne kadar çok güzel bir profil çizdik çünkü.
E tamam o kadarla kalsın işte. Ya bırak telefonu, kafanı ver bana. Hadi bir şey seçelim artık bakalım.
Ya sevgililer gününde yengemle beraber gelinlik bakıyorum. Kafamı daha fazla vermeyeyim bence.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.